Tiroid boyunda bulunan vücudun büyüme gelişmesi için önemli T üç ve T dört isimli hormonları üreten, enerji dengesini ayarlayan bir organ. Tiroidin büyümesine guatr diyoruz. Bu guatr üzerinde ya da tiroid üzerinde bir takım yumruların olması haline nodüler guatr, yani tiroidde nodül varlığı olarak saptıyoruz. Bu nodüllerin önemi ya tiroidin hormon üretimine etki etmesi ya da kötüleşebilme, kötü olabilme özellikleridir. Tiroid nodülleri büyüyorsa ve bazı özelliklere sahipse riskli olabilir, kötü olabilirler. Bunu biyopsiyle anlıyoruz. Dolayısıyla tiroid biyopsileri tiroid nodüllerinin iyi mi kötü mü olduğunu ayırt etmede çok yardımcı. Ayrıca tiroid hormonları fazlalığı varsa, hormon fazlalığı olan bireylerde bu hormon fazlalığının tiroid nodülünden mi yoksa tiroidin diğer alanlarından mı kaynaklandığının ayırt edilmesi gerekiyor ve hem tiroidin hem de tiroid üzerindeki nodülün nasıl bir fonksiyon icra ettiğinin anlaşılması gerekiyor. Eğer tiroid hormonu fazlalığı tiroid nodülden kaynaklanıyor ise biz buna toksik nodüler guatr, yani hipertiroidi ve nodül varlığı diyoruz. Biz bu durumu zehirli guatr olarak da adlandırmaktayız. Tiroid hormon fazlalığı ilaçla kontrol edilip yönetilebileceği gibi eğer riskli bir nodül varlığı varsa hemen daima bunun çıkarılmasını önermekteyiz. Yani cerrahi tedavi birinci kural riskli nodülde. Hormon fazlalığı ve nodülü birlikte takip etmek, birlikte tedavi etmek çok önemli. Bazı nodül hormon fazlalığı durumlarında ise radyoaktif iyot tedavisini kullanmaktayız. Yani tedavide ilaç tedavisi, radyoaktif iyot tedavisi ve ameliyatlar tiroid hormon problemleri ve nodül varlığında öncelikle kullanılan tedavi yöntemleri arasındadır.